Merhaba sevgili arkadaşlar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Bugün sizlere burada 2+1 ayrı mutfak, çok ekonomik, ucuz bir daire tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Dairemiz bu apartmanda ikinci kat, doğa manzaralı, oldukça fiyatı uygun, araç takasına açık, mükemmel ötesinde bir daire değerli izleyenlerim. Evet, çevremizi hep birlikte tanıyalım. İbrahim göster koçum çevremizi. Millet ev alırken çevresini tanımak ister. Sokağını, caddesini görmek ister. Göster koçum. Hatta şu prefabrik gibi evler olanlar doktor arkadaşlar oturuyor. Aydın'ın doktorları bu bölgede oturuyorlar değerli arkadaşlar. Ben kendim Aydınlıyım. Kendim de burada oturuyorum. Güzel bir daire hep beraber tanıtacağım arkadaşlar. Ha, bu doğal manzarasını göster koçum. Evet. Peyzaj çalışmaları mükemmel arkadaşlar. Yeşillik, doğa içerisinde büyük şehirlerden sıkılan, yurt dışından sıkılan, harika bir havası olan, yüksek oksijenli olan yerde Aydın Umurlu Mahallesi'nde bir daire tanıyalım arkadaşlar. İbrahim çok uzak kalıyorsun. Evet. İkinci kata çıkalım. Birinci kat. Evet arkadaşlar, dairemizi hep birlikte giriş yapıyoruz. Çelik kapısında. Uzun ve büyük bir koridoru var. L şeklinde. Burası terası çıkan merdiven. Zamanında bu dubleks olarak yapılmış. 2 yıllık bir bina hiç oturulmadı, kullanılmadı arkadaşlar. İçerisinde temizlik gerekiyor. Dairemizin fiyatı oldukça uygun. Evet, sağ tarafta mutfaktan başlayalım.
Geniş bir mutfağa sahip. Hatta buraya büyük köşe takım kurabilirsiniz. Bu bölgeye masa sandalye kurabilirsiniz. Baştan başa kocaman bir mutfak değerli arkadaşlar. Evet. Burası banyo tuvalet. Burası da arkadaşlar ikinci bir tuvalet. Burası doğa manzarası olarak güzel bir oturma odası olur. Yatak odası olur. Evet. Güney cephe bir dairemiz değerli arkadaşlar. Dairemiz mükemmel. Fiyatında pazarlık var değerli arkadaşlar. Evet. Fiyatında pazarlık var. Güzel bir yatak odası. Metrekaresi 120 metrekare arkadaşlar. Evet, geldik salonumuza. Büyük bir salona sahip değerli arkadaşlar. Oldukça büyük bir salona sahip. Evet, salonumuzun iki cephesi açık. Bütün odaları doğa manzaralı, harika, güzel konumda olan ekonomik dairemiz satılık. Evet, ne dedik? Dairemiz 2 yaşında, hiç oturulmadı, kullanılmadı. İlk sahibi siz olacaksınız değerli arkadaşlar. Kredi serbest. Bak ne çıkarsa kredi, banka size ne kadar kredi verirse çekebilirsiniz. Araç takasına açığız değerli arkadaşlar. Burada kolay bir daire sahip olabilirsiniz. Aydın Umurlu Mahallesi, Merkez Aydın bağlı. Arası Aydın ile 5 dakika arkadaşlar. Kuşadası 40 dakika arkadaşlar. Didim 1 saat değerli izleyenler. Yani biz bir gayrimenkulcü olarak, inşaat firması olarak Kuşadası'nda yerlerimiz var. Didim'de yerlerimiz var. Burada daha çok yatırımlarımız, yerlerimiz var. Burada yaşamak çok huzur dolu. Hayat çok ucuz. Bazı videolarımda söylüyorum. Türkiye'nin bütün meyvesini, zebzesini temin eden mahallemiz Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerin, İzmir gibi reklamlarda Antalya'ya geçer arkadaşlar. Değil.
Evet, kesinlikle burası temin eder. Bizler genç yaşlarımızda rahmetli babamızdan bu bölgede Ankara, İstanbul günlük 30 kamyon burada zepse meyve kaldırdığımızı bilirim. Hala da devam ediyor. Ucuz, huzurlu, insanların demokrat olan bir yerde yaşamak isteyen dostlarıma, izleyenlerime bu daireyi almanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca bölgede çok fazla da arsa satışı gerçekleştiriyoruz. Ne gibi gayrimenkulünüz ihtiyacınız olursa bana ulaşın. Yurt dışından WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden sizlere gerekli eksik bilgilerim varsa tanıtmaya çalışacağım. Lütfen videomu burada sonlandırırken kanalıma abone olmayı unutmayın. Aydın Umurlu Mahallesi'nden tüm izleyen dostlarıma sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.